Selam masal dostları. Masal gezegenine hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Gök kuşağının ardında ışıl ışıl parlayan bir ormanda Ay Işığı Ormanı adında bir yer varmış. Bu orman sadece uykusu gelen çocuklara kapılarını açarmış. Ay Işığı Ormanı'nın içinde yumuşacık, parıldayan çimler, şarkı söyleyen rüzgarlar ve masmavi gökyüzünde uçuşan altın renkli yıldızlar varmış. Burada her şey çok sakinmiş. Sanki koca bir battaniye gibi insanı sarıp sarmalıyormuş. Bir gün minik bir tavşancık olan Pofuduk ormanda dolaşırken gökyüzüne bakmış. Ay ışığı çok parlak bugün diye mırıldanmış. Belki bugün bir dilek tutabilirim demiş. Pofuduk en sevdiği ağacın altına oturmuş, ay ışığının altın gibi döküldüğü çimenlere uzanmış. Gözlerini kapatmış ve tatlı bir dilek tutmuş. Keşke bütün çocuklar güzel rüyalar görse. Tam o sırada gökyüzünden bir yıldız süzülmüş ve Pofuduk'un dileğini kabul etmiş. Ormandaki kuşlar ninni gibi bir şarkı söylemeye başlamış. Şarkının sözleri şöyleymiş. Tatlı rüyalar, pofuduk bulutlar. Yıldızlar hep sizinle kalacak. Uyuyun şimdi, huzur dolsun kalpler. Sabah güneşiyle mutlu uyansın her yer. Pofuduk, yıldızların şarkısıyla tatlı bir uykuya dalmış. Ay ışığı ormanı o kadar huzurluymuş ki oraya yolu düşen her çocuk rüyasında en güzel maceraları görürmüş. Ve böylece Pofuduk'un dileği her gece gerçek olurmuş. Bütün çocuklar huzurla uyur, sabah mutlu uyanırmış. Gökyüzündeki yıldızlar da her gece şarkılarını fısıldamaya devam edermiş. Tatlı rüyalar. Masal burada sona ermiş. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.
Masal gezegeninde hayallerini keşfet.